Narsistin en ustaca kullandığı silahı manipülasyondur. Başlangıçta seni övüp değerli hissettirir, ardından yavaş yavaş küçük düşürür. Bu iniş çıkışlarla duygularını kontrol eder, gücü elinde tutmaya çalışır. Manipülasyon, narsistik kişilik bozukluğunda yaygın bir davranış biçimidir ve uzmanlar bunu duygusal istismar olarak tanımlar. Önce seni çileden çıkarır, tepkilerini önceden hesaplar ve onları kendi lehine çevirir. Öfkelendiğinde veya karşılık verdiğinde sakin bir tavırla "Bak sen çok sinirlisin" der. Suçluluğu sana yükler. Bu suçlama kontrolünü sağlamlaştırır ve senin özgüvenini yıpratır. Manipülasyonun bu tekrarlayan döngüsü seni bitkin düşürür ve ondan kopmanı zorlaştırır. Araştırmalar narsistik manipülasyonun kurbanlarda derin psikolojik travmalara neden olduğunu gösteriyor. Bu nedenle manipülasyona karşı sınırlarını kesin ve kararlı biçimde koruman hayati önem taşır. Unutma, narsist aynasında sadece kendini görür. Gerçeklikse onun dışında kalır.